Hayatım boyunca vlog mu bekliyordun ya? Keşke şundan alsaydım.
Adana'yı övmeyi bekliyordum. O turşu da acıymış ha.
Sen ne içiyorsun?
Kelle paça.
İşte.
Gözünü kapat, normal et çorbası sanarsın.
Nasıl, sen kelle paça sevmiyor musun?
Kim yiyecek muhtemelen?
Bunu anlamazsın bile.
Kelle paça bu arada sakatat çorbası gibi değil zaten, et
Değil bu arada, bu kelle
Et, et
çorbası.
paça da burası et çorbası.
çorbası aslında.
Bence önyargılısın.
Bir iç organ sakatat yok bunda.
Kel, kelledeki etlerin çorbası.
Önyargılısın.
Yanak eti falan yani. Yanak ve bacak eti, ayak eti.
Bence bir vlogger her şeyi denemeli. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu etinden bir tane al ya, bence çok lezzetli yani.
Şu beyaz et, şundan al. Şu eti al bak, görüyor musun şu eti?
Sen ona sirke sarımsak koymadın mı?
Sirke koydum.
Sarımsak.
Sarımsağı var zaten.
Hadi hadi hadi.
Bir suratını büzüştürme, bu güzel bir çorba.
Değil değil.
Sarımsaklı Yarın akşam buradayız.
Bu sakatat değil zaten. Et.
A few moments later.
Beyran daha ağır. Kuzu yağlı ve kuzu etli.
Aynen.
İçin kokusu ve tadı daha ağır olur. Kelle paçanın hiç öyle bir olayı yok. Bak işkembe dersin, dil çürük yaparlar mesela Adana'da. Sen, onlar sakatat. Ya bu çok sayılmaz sakatat. Çünkü et bu. Yani iç organ falan öyle bir şey yok.
Ya doğru et.
Yanak eti, yanak eti ve paça eti, ayak eti hayvanın.
Sakatat dediğin iç organ.
Ayak başı.
Yani
İşte şey, kafatasındaki şeyi sıyırmışlar.
ha, mesela abi söyleyeyim, dil çürük. Delikanlıysanız onu yiyin bakayım. Mesela yürek, böbrek, dalak gerek yok.
Beyin.